Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Dün video atamadım. Bayağı bir yağmur yağdı arkadaşlar buraya. Yağmurlu havada da video çekmek istemedim. Arkadaşlar bugünkü konumuz günlük işler. Bir de kurbanlığımızı sattık. Onu çektim arkadaşlar. Kurbanlığımızı, yani şu kurbanlığımızı sattık. Bunun kaça gittiğini, kaç kişi keseceğini falan videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Videonun arasına hafta sonu ot biçtik ineklere köyden. Yine motorlu tırpanla onu koyacağım. O yaptıklarımızı koyacağım. O sebepten dolayı videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar bunu ne kadar sattığımızı. Ve bir de arkadaşlar sizden bir ricam var. Bayağı yani videolarım az izlenmeye başladı arkadaşlar. Önceden 2000-3000 izlenirken şimdi 1000 anca izleniyor. Hatta 1000 bile izlenmediği oluyor. Lütfen videoma like atarsanız sevinirim. Beğeni attıkça video kişilere gösterim oranı daha çok artıyor. Millet daha çok izlemiş oluyor. Kanalı yeni açtım. Eğer bana destek olursanız bu şekilde sevinirim arkadaşlar. Şimdi herkese iyi seyirler diliyorum. Yaptığımız işleri size sunacağım. Evet arkadaşlar, nohuda ilaç atmaya geldik. İlaç atarken de yine ineklere ot biçeceğim. Bu hafta biçmeyecektim normalde ama köye gelmişken yine biçelim dedim. Şimdi nohuda ilaç atıyoruz. Sonra ilaç makinesini çıkarıp kasaya takacağız. Ondan sonra da ot biçip, yani ot biçtiğim otu kasaya yükleyeceğiz. Bu sayede yani köye fazla gelmeden, yani mazot yakmadan otu biçmiş olacağız. Çünkü bazıları yorum yapmış, gittiğinizde değiyor mu diye falan. O sebepten dolayı mazottan kar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Nohudun boyu da bu şekilde arkadaşlar. Maşallah boyu. Attığımız ilaç da kuruma ilacı. Normalde atılmaz ama bir sene atmadık böyle. Boyu uzun olduğuna kanıp girmeyi kıyamadık. Motor çiğnemesin diye. Ama kurumuştu yine. Bu sene şansa bırakmadan kurum ilacını atıyoruz. Boyu da 45 santim var nohudun. Evet arkadaşlar, şimdi ot biçmeye gideceğim. Evet arkadaşlar, ot biçerken ağaçtan böyle bir mantar çıkmış. Bayağı büyük. Şöyle göstereyim, elimden büyük. Altı bu şekilde. Altında bir tane daha varmış arkadaşlar. Yenir mi yenmez mi bilmiyorum. Eğer bilenler varsa yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle ağaçtan çıkmış. Ağaç ceviz ağacı. Kurumuş. Böyle bir mantar çıkmış arkadaşlar. Biçerken gördüm. Eğer yenilebiliyorsa, yani bu mantarı biliyorsanız yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biçtiğimiz otu el arabaya dolduruyoruz. Şu şekilde. İneklere 3 araba veya 2 araba dolu dolu atıyoruz. Normalde 3 araba atıyoruz. Çünkü şurada kapı var. Kapıdan geçmiyor. O sebepten dolayı az dolduruyoruz. Eğer az doldurduysak 3 araba atıyoruz. Çok doldurduysak 2 araba atıyoruz. Samanı bayağı az veriyor. İnek başı büyük ihtimal ikişerden 6 kilo veya toplamda 5 kilo falan veriyor. Bunun sebebi samanın yerine ot aldı arkadaşlar. Ot da bayağı faydalı. Yeşil zaten ineğe bayağı süt yapar arkadaşlar. Yani saman azalttım, ota arttırdım, hem de sütümüz arttı. Eğer sizin de böyle yeşiliniz varsa etrafınızda biçip ineklere verebilirsiniz. Yaylımınız yoksa. Çünkü bayağı süt yapıyor. Eğer yaylımınız varsa da arkadaşlar yaylımdan geldikten sonra önlerine bir tas, iki tas yem atın ki ineğin sütü azalmasın. Eğer yaylımdan geldiğinde yem atmazsanız o inek yabani inek gibi bir şey olur. Sütü azalır arkadaşlar. Ama bu şekilde yaparsanız, yem atarsanız sütü azalmaz. Aynı düzen devam eder. Hatta bilakis artar bile sütü. Şimdi arkadaşlar ineklere bunu vereceğiz. Ondan sonra da günü bitireceğiz. İneklerin bakımı da bitmiş oluyor. Biraz sonra da zaten kurbanlıkları ne kadar sattığımı, ne kadar fiyatlara gittiğini sizlere paylaştım. Onları da izlerseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar yağmur bayağı fazla yağmıştı buraya. Buralar bayağı çamur oluyor yağmur yağınca. Bu sene buraya da kurbandan sonra beton atılacak arkadaşlar. Onları da size yaparsam, çekebilirsem zamanında çeker atarım size arkadaşlar. Şimdi şunu yakın videoyu alayım. Hatırlarımız bayağı büyük. Tam otlar için. Yani küçük olsaydı eğer hatırlar otları sağa sola dökerlerdi. Ama hatırımız büyük olduğu için bayağı ot ziyan olmuyor yani hepsini yiyorlar. Hatırın içinde kalıyor. Bu tip yanlış tabi. Normalde önü açık olsa inek sevmediği otu burnuyla iteklese daha mantıklı olur. Ama her gün hatırları temizliyoruz arkadaşlar. Süpürgeyle süpürüp içinde kalanları dışarı atıyoruz. İnekler de gördüğünüz gibi iştahla yiyor arkadaşlar. Yani hiç ot seçmeden içtiğim bütün otları yiyorlar arkadaşlar. Seçmiyor dedim, ağzından şey çıkardı, kabuk çıkardı. Evet arkadaşlar, günlük bakımımız bu kadar. Şimdi bakın yere biraz dökülmüş, kardeşim onu alıp hatıra atıyor.
Şöyle. Şu ineğimize az veriyoruz arkadaşlar. Geçen videoda dedim. Bu ineğimiz gebe. O sebepten dolayı az veriyoruz. Çünkü bunun midesi küçük arkadaşlar. Buzağı mideye baskı yapıyor. Eğer fazla verirsek midesi dönmeyebilir. Mide sıkışması geçirebilir. Yani midesi çalışmayabilir kısaca. O sebepten dolayı az veriyoruz. Ama öz veriyoruz. Yani hastalanacağını hastalanmadan az az yesin daha iyi. Siz de eğer böyle gebe hayvanlarınız varsa az yem verin. Gebeye ve yeni çekilmiş hayvana az yem verilir arkadaşlar. Bilmeyenler için şimdi buradan da söyleyeyim. Şurada yere dökülmüş arkadaşlar. Yere dökülenleri de atayım şöyle. İneklerimiz de bu şekilde yiyor. Evet arkadaşlar, günlük bakımımız bu kadar. Şimdi bundan sonra kurbanlığı falan ne kadar sattığımı söyleyeceğim. Hayvanlar hakkında video, bilgiler vereceğim size. Hangileri satıldı, hangileri kalıyor bizimle. Tohum tutan, tutmayan, yani gebe ve gebe olmayanları size söyledim. Onları da izlerseniz sevinirim. Bir de videoma like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. İzlenimler bayağı düşük benim. Ne kadar like gelirse o kadar kişi görür videoyu. Öne çıkar yani izlenmesi. Şimdi kurbanlıkları ne kadar sattığımı arkadaşlar. Umarım izlediklerinizi sevmiştirsiniz. Dün köyde yaptığım dediğim gibi ot biçimidir. Mantar falan bulduk. Onları çektim. Bir de nohuda ilaç attık. Zaten köye gitmemizin sebebi ilaçtı. Yani ilaç atmışken kasada boş gelmesin diye römork. Ot biçip de gelelim diye. Yani sırf ot biçmeye gitmedik yani, onu demek istedim. İlaç atarken römork nasıl olsa gelecek. Maksat boş gelmesin, mazottan tasarruf edelim diye. Römorko'da ot biçip geldik. Normalde bu hafta ot biçmeyecektim. Bunun sebebi dışarıdaki reygras büyüdü. Hem de işler çoktu. O sebepten dolayı ot biçmeyeyim dedim. Zaten otu bu sefer az biçtik arkadaşlar. İşimin olduğundan eskisi kadar çok biçemedik. Büyük ihtimal 4 gün falan yetecek. Normalde bir hafta yetiyordu ot. Yani 5 gün 6 gün yetiyordu. Bunda 3 gün falan yetecek. Hatta bayağı azaldı. 2 güne biter büyük ihtimal. Dediğim gibi köye gitmişken boş dönmesin kasa diye. O sebepten dolayı ot biçtim. Normalde nohuda ilaç atmaya gittik. Nohuda da kuruma ilacı attık arkadaşlar. Merak edenler olan varsa. Çünkü nohut yağmur falan fazla alınca üstündeki tuzu döküyor. Tuz dökülünce de nohut kuruyor arkadaşlar. Döl vermeden yani. Tohuma düşmeden nohut kuruyor. Bu sebepten dolayı nohuda ilaç attık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar konuya gelecek olursak elimizde kurbanlık kalmadı, ilk başta onu söyleyeyim. Bu zaten satılmıştı arkadaşlar. Bunu da satacaktım ama et fiyatlarının oturmasını beklediğimden ilandan kaldırmıştım. Yani Facebook'ta paylaşıyorum şeyleri, sattık ilanlarını. Orada da bayağı bir şeyim var, takipçim var. Yıllardan beridir oradan şey yapıyorum. YouTube'a yeni girdim arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi et fiyatlarının oturmasını bekledim. O sebepten ilana koymuyordum. Et fiyatları da oturunca bunu da satlığa koydum. Şimdi arkadaşlar elimizde de gördüğünüz gibi 4 tane hayvan var. Normalde bu da kurbana gidecekti. Ama damızlık fiyatlarının yani gördüğünüz gibi bayağı damızlık fiyatları arttığı için bunu da damızlık olarak bıraktık. Sütü az olursa satacağız arkadaşlar. Sütü annesi gibi olursa bırakacağız. Çünkü bunun boyu biraz küçük. Annesinin boyu da küçüktü. Biz fazla küçük hayvanı sevmiyoruz arkadaşlar. Bizim hayvanımız boylu olacak. Ama annesi bayağı güzel süt veriyordu. Ama 6 ay süt veriyordu arkadaşlar.
Yani o yüzden satmıştık. Bunu da satmaya kıyamadık. Büyüsün dedik. Kurban için besliyorduk. Ama dediğim gibi damızlık fiyatları makul fiyata yani yükseldi bayağı. Yani bir inek olmuş 100 bin lira arkadaşlar. O sebepten dolayı bunu bıraktık. Ve gebe de arkadaşlar. Sanırım 2,5 aylık gebe. Takvime bakmam lazım. Ne zaman çektiğimizi tam aklımda tutmuyorum. 2,5 aylık gebe arkadaşlar, doğuracak. Bu hayvanımız zaten kurbandı. Bu satıldı zaten, videolarımda var, mevcut videolarımda. Şu hayvanımız damızlık. Bunu geçen gün çektim yine. Bu üçüncü çekişimdi. Umarım bunda tutmuştur. Ama tutmadıysa yine uğraşacağız. Tutmamasının sebebi de arkadaşlar zaten yorumlarda belirtmişsiniz. Arkadaşlar bayağı etli bir hayvan. Bunun etli olmasının sebebi ahırımız küçük. Daha doğrusu ahırın aralarında bölmeler yok. Bölmeler olmayınca bunun yemini de yiyor. Bu bunun yemini yiyor. O onun yemini yiyince bunlar da besiye girmiş gibi oldu arkadaşlar. Sırtına falan bakarsanız bayağı besili bir hayvan. Dediğim gibi tohumun tutmamasının sebebi de besili olmasından kaynaklanıyor. Ama tutmazsa bunu biraz zayıflatıp ondan sonra yine çekeceğiz. Tutana kadar uğraşacağız. Eğer tutmazsa kasaba gidecek arkadaşlar. Kesime gidecek. Ama kurban da vermeyeceğiz arkadaşlar. Bunu damızlık için yetiştireceğiz. Damızlık için yetiştirmemizin sebebi bu bayağı bir damızlık hayvan. Şimdiden torbası bile var arkadaşlar. Yani süt doğuracağının göstergesi bu. Bu kurbanlığımızı da sattık arkadaşlar. Bunu dediğim gibi durduruyordum et fiyatlarının oturması için. Et fiyatları da oturunca sattığım arkadaşlar. Direkt satıldı zaten. Şu an et fiyatlarında merak edenler varsa onu da söyleyeyim. Ankara Şereflikoçhisar'da kesim fiyatı 220 lira arkadaşlar. Yağsız kesim. Pardon, yağlı kesim arkadaşlar. Yani yağını ellemeden kesiyorlar. Direkt kelleyi uçurup derisini yüzdükten sonra kemikli dartıyorlar. Hiçbir şeyini almadan. Yağlı kesim 220 lira burada arkadaşlar. Et fiyatları da oturunca dediğim gibi bunu da sattım. Sattığım fiyat 76 bin lira arkadaşlar. 6 kişi kesecek. Bu da bu şekilde gitti. Bu 70 bin liraya gitti arkadaşlar. Bunu da sattık. Bunu da 5 kişi kesiyor arkadaşlar. Normalde 7 kişi falan dedik biz bunları ama abimiz eti seviyormuş. Abilerimiz daha doğrusu. Bunu 5 kişi aldılar. Bunu da 6 kişi aldılar arkadaşlar. Şu an ikisi de hemen hemen aynı arkadaşlar. Hatta bu biraz sollamaya geçti arkadaşlar bunu. Bu normalde boyu küçük ama enine büyük. Bu hayvanımız ince arkadaşlar. Ama eti sıkı. Hemen hemen birbirlerinden aynı. Yani beklememin sebebi de arkadaşlar et fiyatı üstüne yani 10 bin lira koydu. Eğer 300 kiloluk 300 kilo et verecek bir hayvanınız varsa et fiyatlarının artmasıyla o 300 kiloluk hayvan 10 bin lira üstüne koydu arkadaşlar. Aynı borsa gibi, altın, dolar gibi et fiyatları da yerinde durmuyor. Şu an biz bunu sattık ama bugün dolar falan arttı arkadaşlar. Bayağı yükseldi dolar. Hatta canlı kilo 180 lira diyeni de gördüm Facebook'ta. Ne kadar doğru bilmiyorum ama dolar arttığı için et fiyatları da artacaktır. Bunların nasibi bu şekildeymiş arkadaşlar. Kurbana sattık.
Normalde beslesek beslerdik ama hem yerimiz yok. Buzağlar gördüğünüz gibi normalde burada hatıl yok. Yer olmadığı için buraya hatıl yaptım, burada dağılı. Hem de alttan gelenler var. Diğer ahırda buzalayacak ineğimiz var. O sebepten dolayı yer açılsın diye kurbanda sattık arkadaşlar. Hem de hayırlı bir şeye gitmiş olacaklar. Kurban olmak her hayvana nasip olmaz. Şu en sondaki ineğimiz doğuracak. Bağlayacak yerimiz yok. Mecburen kurbanda bunları satmamız lazım ki yer açılsın. Alttan geliyorlar arkadaşlar. Üretim bayağı iyi. Yani inek bereketli hayvandır. İnekçiliğe başlarsanız bunu ne demek istedim anlarsınız. Bir taraftan gidiyor, bir taraftan geliyor. Ahırdaki ineklerimiz gebe, şu düvemiz gebe. İnşallah bu düvemiz de gebe olacak. Ama bunda biraz kaçırdım zamanını çünkü tosunun biraz çıkmasına izin vermedi. Büyük ihtimal tutmadı diye tahmin ediyorum ama şuna da tutmadı dedim. Tutmuş arkadaşlar. Hatta 2,5 aylık gebe. Bu da inşallah öyle olur, tutar. Bir an önce doğurur arkadaşlar. Düveleriniz tam yaşına geldiğinde direkt çekin arkadaşlar. Çünkü buzağlar bayağı para oldu. Yani ne kadar bekletirseniz o kadar sizin zararınız olur. Şimdi arkadaşlar ineklere ot atacağım. İnekler otu bekliyor. Ondan mı ölüyorlar? Şimdi video çekmeme de izin vermezler. Ot attıktan sonra size konuşayım. Dediğim gibi arkadaşlar kurbanlıklar gitti. 76 bin lira, 70 bin liraya gitti arkadaşlar. Alan abilerimize hayırlı olsun. Bunların da kesim videosu gelir arkadaşlar. Kanalımı takip ederseniz kurbandan sonra, hatta kurban günü yüklerim ben bunların kesim videosunu. Kesimi de büyük ihtimal ben kendim yapacağım. Onları da sizinle paylaşırım arkadaşlar. Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Bu videomuz da böyle oldu. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.